Ne yapacağım?
Bu böyle temiz olmuyor zaten. Bu hiçbir zaman burada temizlemeyle temiz olmaz. Bunu evin önüne çekeceksin ya da parasını verip temizleteceksin. Bu yalandan. Hani arabamı yıkadım. Tünü yiyeyim ayağı bunlar.
<laughs>
Ön taraflara vur, oralara vur. Şöyle üst, bu tarafa gel. Aa, bitti. Bu kadar. Getir. <laughs> Hadi at. Al süpürgeyi. Çabuk başla. Çalış köle. Düzgün yapıyorsun değil mi? Leş gibi olmuş ya araba.
Ya bunu evde de biz süpürebilirdik. Ne biçim bir süpürge bu?
Ama böyle ne yapalım? İlk defa araba temizlediği için böyle oluyor işte.
<laughs>
Ne oldu?
Önüme çıktın birden.
O vakitte çalışıyor. Gül, gülmeye vakit yok.
Ay ne yapayım?
Bir jeton olmuş yirmi lira.
Ya.
Ya kabasını al yeter. Uzuyor mu buraya kadar? Ver bakayım.
Uzuyor.
Ver. Şuraya bak, çantası kolunda. Kız ver şu çantayı. Allah'ım şunun yaptığı işe bak.
Ne?
Çantayla iş mi yapılır? Sen kamerayı al, bana ver. Ben süpüreyim.
Evet.
Yıkamada, silmede sen şey yaparsın. Bitti.
Ne yapacağız?
Jeton ver. Yo, bende jeton. Ah ulan ah. Oyalandın, oyalandın.
<laughs> Çok zor.
Ah! Video çek. O tarafa geliyorum. Bitti o. Biz yanlış yaptık ya.
Neden?
İlk arabayı yıkayacaktık. Sonra kapı.
Arka kapı açık kalmış.
Evet, onu kapatacağım. Orada boş yer var mı?
Göremiyorum ki şuradaki araba yüzünden.
Dur şimdi o tarafa gideceğiz zaten mecbur. Yaptım. Git. Bu su.
Bunların süresi var mı?
Evet evet, çek çek çek. Dur bir saniye, bir saniye. Heh, iki elinle tut.
Yapabilir miyim? Yapabilir miyim şimdi?
Yaparsın köpük.
İstediğim her yere.
Evet aşkım, bir elin burada olsun. Altta bak, elinin altında şurada. Heh, kafanda. Basılı tut.
Ha buldum.
Yavrum. Az ver şunu bana.
Olmuyor.
Olmadı mı lan bu? Tut bakayım. Ha dur. Tamam. Şimdi bas. Yavaş. Tekerlere de vur. Aferin. Bana değil. Gel böyle. Böyle gel. Böyle dön.
Biraz uzaktan vur, üstüne sıçramasın. Şu hareketlere bak, hallere bak ya. Ön taraflara vur, oralara vur. Şöyle üst, bu tarafa gel. Aa, bitti. Bu kadar. Getir. <laughs> Kabloya dikkat et. Kabloyu da tut bir elinle.
Köpüklü.
Ya tutsana, bir şey olmaz. Tut. Ha, git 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 git. Yerine. Şimdi su işini sen yapamazsın. O yüzden ben yapacağım. Biraz şey. Tut sen bunu. Hanime. Niye benim kıç kadar yere yazdın beni?
<laughs> Ha.
Şuraya bak. Z kocaman. Abi fırçayı alabilir miyim? Eyvallah. Fırçanın da fırçalığı kalmamış ki.
Ben neden yapmadım bunu?
Yorulma diye de.
Yapardım biraz.
Tamam, yaptıracağım sana da. Sakin ol. Ya sen üstünü başını hep şey yaparsın bunu. Üstleri hiç yapmadın değil mi köpük?
Hayır, boyum yetmedi ki oralara.
Boyuna gerek yok. Zaten ucu sapı uzun ya. Hep otogara küçükken otogardan otobüslerle şeylere giderken şehirler arası yollara hep böyle amcalar gelirdi. Bir de en önde oturuyor. Fış diye suyu vururdu. Ben böyle korkardım. Onlar da güzel araba yıkıyor. Şu ön tarafta çok su birikmiş ya. Oraya nasıl gireceğiz? Aa, burada su değilmiş lan. Zemin öyle gösteriyor. Ya var da çok yok. Keşke botu giyip gelseydim. Bak. Al. Ne kadar yapacağım bak.
Ben halı yıkamış insanım, halı. Bir de bu fırçalarla halı yıkardık. Adamlar da araba yıkıyor işte. <laughs> Ben şimdiden yoruldum.
Yorulduysan bırak. Duyamıyorum.
Konuşmuyorum.
Biliyorum.
<laughs>
Kaç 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 ben geliyorum. Kaç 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 kaç. O iş. Cama vurdum. Kaç dakikası kalmış? yirmi saniye mi?
yirmi beş. Balım, oralar bittiyse buraya yap.
Nere?
Çabuk çabuk.
Yavrum onda bir şey yok ya.
Tekerlere vur.
Öyle yapacağım.
Bitti. <laughs>
Oğlum yirmi saniye değil miydi lan? Ne, niye beş saniyede bitti?
Lan Keko, paspasları unuttuk ya.
<laughs> Onları orada kaldı.
Hayır, arabada yıkayacaktık onları da.
Ne yapacağım?
Bu böyle temiz olmuyor zaten. Bu hiçbir zaman burada temizlemeyle temiz olmaz. Bunu evin önüne çekeceksin ya da parasını verip temizleteceksin. Bu yalandan. Hani arabamı yıkadım. Tını yiyeyim ayağımdan.
<laughs>
Şimdi ben şunu o tarafa çekeceğim. Orada bir de içini sileceğiz. Dışını kurulayıp içini sileceğiz, tamam mı?
Ben arabaya almadı. Kötü bir insan. Ne olurdu ben de binseydim arabaya. Ne? Hadi. Beni bırakıyor burada. Hep önü zaten arabanın köpüklü köpüklü kalmış. Balım yapamamışsın. Şimdi kurulama alanına gidiyoruz. Ve burası kurulama alanı.
Ne anlatıyorsun lan?
Seni şikayet ettim.
Niye?
Beni orada bırakıp gittiğin için.
Yaparım. Kurulayacağız. Burada sen lazımsın. Ben şunları çöpe atıp geliyorum. Yavrum bez orada bak. Şu bezle kurulayabilirsin.
Neyi kurulayacağım ben şimdi?
Dışını dışını arabanın dışını kurula.
Okey.
Camlar, aynalar.
Mete çöpleri atmaya gitti.
Çalış çalış.
Önce camları siliyorum.
Aferin. Hatta o şeyin sileceğin parçası ya çıkmış.
Bu ne?
Bunu takacağım ben sonra. Böyle ıslak kalırsa olmaz ki. İz olur.
Yani bu kurulamıyor ki, ıslak aşkım zaten. Başka bezle kurulamamız lazım.
E o zaman çık.
Islak zaten. Islağı alıyoruz, nasıl olacak?
Sen hepsini böyle mi bıraktın? Tamam, şimdi o kalanları alsın. Biz arabayı temizlemese miydik ya? Daha temizdi sanki. Eyvah eyvah. Uhu, cam sil de yok ki. E dediğimiz var.
Başka bezimiz var mı? Tamam.
İçinde bununla sileyim en azından. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ya bizim ne güzel GoPro'muz vardı. Ama hafıza kartında bir sıkıntı var. O yüzden kullanamıyoruz. Puh, korktum lan.
<laughs>
Cin gibi karısın ha.
Bak bunları alınca mis gibi oluyor. Şu an Mete'yi bekliyorum. Arabaların çöpünü atmaya gitti. Yorucu bir gündü. Geliyor gönlümün efendisi. Ya ben diyorum ki geliyor gönlümün efendisi. <laughs> Gönlümün efendisi affedersiniz şey gibi geliyor.
Heh. Az önce bedel ödendi.
<laughs>
<laughs> Temizlemeyi unuttuğumuz paspaslarımızı geri koyacağız şimdi.
Temizlemedik ama temiz yere nasıl koyacağız onu?
Olsun.
Silsek bezle, bezi evde yıkasak.
O sil sil bitmez.
Bunu foşur foşur fırçayla fırçayla temizlemek lazım. Arkadaşlar bizim temizliğimiz bitti. Arabanın dışını temizlemeseydik daha temizdi. Ama içi güzel oldu, içi temiz oldu. Şimdi karanlığa kaldık.
İçi temiz oldu.
Size de gösteremiyoruz ki. Göster şöyle yavruş. Şuraları falan.
Yani
Burası çok leş gibiydi. Buralar falan çok leş gibiydi burası, buralar. Ama şu an parladı, çok güzel oldu. O losyon parlatıcı zaten normalde torpido içi. Güzel oldu yani şu an.
sadece paspasları yıkamayı unuttuk.
Paspası unuttuk ya. Acemiliğime acemilik de değil aslında, unuttuk. Kalabalık diyor orası. Oraya bir an önce dalmanın peşindeydim. Dalınca da hadi bitirelim falan. Öyle oldu. Biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Öpüyoruz size. Bay bay. Fış diye suyu vurur. Ben böyle korkardım.